Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 3'ün katları artı 2 ilmek 3,5 numara şişimle şöyle lastik yaparak başlayalım. Bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters ve bir düz ve kenar ilmeğini de şöyle örerek sıramı bitirdim. Tekrar şöyle ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Lastiğimizi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi lastiğimizi yaptıktan sonra arkadaşlar sırası gelen ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şöyle devam ediyorum. Sıra boyunca ters olarak ilerliyoruz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayınız. Şimdi şöyle tamamladım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 3 ilmeğimin 3'ünün içinden şöyle bir ilmek çıkardım. Bir tane doladım. Tekrar bu 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Yani 3 ilmekten 3 ilmek elde ediyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar şöyle 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Arka yüzüne döndüm. Sırası gelen ilmeklerimi ters yönüyle örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra sıramı bitirdim ve yönümü şöyle çevirdim. Tekrar 3 ilmekten birinciyi çıkardım, 2'yi doladım, üçüncüden tekrar şöyle alarak şişime doladım. Tekrar 1, 2, şöyle 3, 1, 2 ve 3, 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Kenar ilmeğini de örerek sıramı şöyle tamamladım. Yani yazlık, mevsimlik yapabileceğiniz hem yetişkin hem çocuklarda örgü modeli arkadaşlar. Sizler için şöyle hazırladım. Bu modeli arkadaşlar dediğim gibi hem yazlık örgülerde hem mevsimlik olarak kullanabileceğiniz güzel bir model. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.